Benim kardeşim gururunu inciten birine dönüp bile bakmazdı. Ne oldu da her şey değişti? Neden böyle yapıyorsun? Çünkü onu seviyorum. Asla pişman olmayacaksın. Hatta yarın, nasip olursa, gelip seni amcandan isteyeceğim. İstanbul artık geride kaldı. Bundan sonra ölümüne hanımefendiyim. Her şeye yeniden başlayacaklardı. Ama ben onun gerçek yüzünü ortaya çıkaracağım. Bakalım sonra ne yapacaklar? Biz aziz birinin gönlünü hoş etmek için kalkıp nikahlı karnını mı isteyeceğiz? Kız senden başka bir şey istemiyor zaten. Baba Evran, neden senin etrafındakiler kötü değil abla? Gerçek bu. Peki o zaman neden deliyi engelledik? Ayrılmış olabiliriz ama hala insanız. Doğru. Birbirimize karşı hala birçok hukukumuz var. Biz dostuz. Eğer biri seni istiyorsa gelip benden isteyecek. Seni bir yıl önce isteyecektim zaten. Bu hızla gidersek Mardin'in en romantik adamıyla yeniden evlenecek misin? Evet, evleneceğim. Müzik Sürgün dizisinin yeni bölümü çarşamba akşamı Star TV'de.